Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu niye seri yapmayacağımı açıklayacağım. Yine e, bu arada yani hiç kimse yazmadı ama ileride yazılır diye tahmin ediyorum. Yani ileride bir belki işte on bin, işte yüz bin abone falan olursam yazılır diye tahmin ediyorum. Neyse. Yani her oyun aslında yapıyorum bunu. Beğenmediğim oyunları niye oynayamayacağım diye açıklıyorum. Neyse, bu oyunu oynamamamın sebebi Amerikan futbolunu sevmiyorum. Bana göre futbol yani çalıntısı olarak geliyor bana. Neyse. Ee, bu arada hakkında kısmında arkadaşlar şey var. on iki Temmuz'dan beri oynadığım bütün oyunları sıraladım. Bakabilirsiniz. Yani bana göre yani sıraladığım şekilde, neyse. Ee, bir dakika yapmamız gerekiyor çünkü YouTube dakikanın aşağısında bir video yüklerseniz her türlü shorts'a atıyor yani. O yüzden bekleyeceğiz. Az var zaten, birkaç saniye kaldı. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz. Tamam, oldu. Hepinize görüşürüz. Bay bay.